Merhaba arkadaşlar, Buket ile Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için ben fincanımı kapattım. İzleyen arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler yüreğinizden geçirdiğiniz konuyla bağlantılı. Nedir yüreğinizdeki sıkıntı? Ona odaklanın. Tüm pozitif enerjimi gönderiyorum. Tabii ki de herkes gönlünden geçirdiğini yaşasın niyetleriyle de kapatmaktayım. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi paylaşacağım sizlerle ben. Şöyle birlikte bir göz atalım isterim fincanımıza. Kafanızda geçmişten kalan bir hesaplaşma var. Karşınızdaki insanın da ayağına çöreklenmiş bir insan var. Hay, <laughs> hay dedim. Büyük bir sıkıntıya doğru baktığınız ve artık start verdiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz arkadaşlar. Arada bir ikilem yaşama durumunuz var ama oturmuş iki tane konuyu çözmeye çalışıyorsunuz. Tek problem çok karamsar bakıyormuşsunuz gibi bir arabanızı görüyorum. Taşınacağım, gideceğim, aldım kararımı uygulayacağım ama aşabilir miyim? Önünüzde küçük bir tepecik var arkadaşlar. Koca bir dağ gibi gördüğünüz şey aşılısı bir durum söyleyeyim. İnsanların müdahaleleri tabii ki de burada can sıkıntıcı, hani sıkıntısı yaratabilir. Belli bükülecek zaten bir insan var. Birisi tarafından net gözetleniyorsunuz. Dilekleriniz var ve gerçekleşecek ama ya sabır dediğiniz bir dönemdesiniz. Şimdi benim güneşim ne zaman doğacak dediğiniz bir dönemden geçtiğinizi söylüyor. Yarım kalmış bir kalp çıkmış. Burada kalbi kırgınlık, istediği gibi umduğu gibi olmaması ya da işte hayatınızda bir kırgınlık yaşadığınız dönemden geçtiğiniz aşikar arkadaşlar. Şimdi şöyle hesaplaşma olarak vermiş ama her zaman söylerim kimisi için bu bilinmezlik, bu hesaplaşma. Ben bunu nasıl hallederim? Mücadele ettiğiniz konu bu çünkü. Ve de sonrasında biriyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Diyeceksiniz ki gel biz seninle şu işi böyle yapalım. İyi ama karşınızdaki eşinizse de ortağınızsa da ya da size bu sıkıntıyı yaşatan kişinin ayağına bağlı biri var. O insan çok özgür hareket edemiyor ki zaten. O insan diğerine bağlı. Yani birisi ona dur gitme, dur yapma, dur çıkma diyor zaten. Siz de kafanızda geçmişteki konuyu çok büyüttüğünüz için orta yolda buluşamama, uzlaşamama durumu yaşıyorsunuz. Yani bariz bir şekilde siz geçmiş düşüncelerde, o ise biri sebeple hareket edememekten kaynaklanan bir düğüm yaşanıyor burada. Laflarınız var, duyduklarınız var. Kimisi size şifa oluyor, kimisi umut veriyor. Şimdi diyorsunuz ki elim mahkum, hayatımda iki kişi var, tam sırtınızda duruyor. Bu iki kişi de sizin hayatınıza şey sağlıyor arkadaşlar. <clears throat> Önünüzde bir engel var. Bu bir para tıkanıklığı olarak vermiş. Borç ödeyeceksiniz. Kredi kartınızın total asgari tutarı neyse artık sizin için. Ben örnek olsun diye söyledim. Hani evinizi yerleştireceğiniz o para ihtiyacınız var. Sırtınızda da iki kişi var, bakmakla mükellef olduğunuz. Yani ben bu sıkıntıyı nasıl aşacağım diyorsunuz. Almanız gereken para da olabilir elbette ki ama sırtınızda baktığınız iki kişi olduğunu görüyorum. Yani hayatınızda bakmakla mükellef olduğunuz bir iki kişi söz konusu. Kocaman traktör gibi ezip geçeceksiniz. Ben size söyleyeyim. Ne dedim? Sizin önünüzde bir tepecik var dedim. Siz arabanızı almışsınız. Başta iki tane insanın konunuzla alakalı iki insan engel koşul kılıyor size. Anne babanızın sözü bir şekilde falan filan neyse sizin için. Sen o iki tane insanın aslında düşüncelerini yıkabilmek için çok umutlusun. Yani haklı bir gösteri burada. Sen zaten bunu uygulayacak ve yapacaksın diyor arkadaşlar ve yapacaksınız gerçekten. Sonrasında bir arabanız var. Akıllı adım atıp arabayla bir yere gitmek, yeni bir yere başlanmak ya da taşınmak ya da iş değiştirmek bunun adı. Net bir şekilde önce o iki insanı bastıracaksınız. Yani engel olan iki kişinin aşmak söz konusu. Sonrasında da peki engeli aştım ama ben bu para sıkıntısı nasıl aşarım diyorsunuz. O bir tepecik. <coughs> Tepecik dememdeki kasıt aşacağın bir engelden bahsediyor. Ters duran bir altı var. Haziran ayı olduğunu söylüyor burası bana. Muhtemelen 15 gün içerisinde yüzleşeceğin, yani aşmak zorunda kaldığın bir sorunu aşacaksın. Sen istersen de istemesen de aşılacak bir problem içerisindesin. Çünkü akıllı adım atmışsın. Bak geçen iki kişiyi, o fikri tezat düşünen iki tane insanı, engel gördüğün iki tane insanı aşma fikri senin bu hayattaki aslında karar verdiğin konularla bağlantılı akıllı adımlardan bir tanesidir. Şimdi sen bu ikinci tepecik dediğim <coughs> iki insan açtıktan sonraki sorununla alakalı 6. hafta, 6. ay Haziran'ın ortası olarak vermiş. <coughs> İki tane senin nezdinde umutsuz vakan var hayatında. Şu umutsuz vaka, bu da umutsuz vaka diyorsun. Şimdi senin elinde bir beceri var. Burada güvendiğin dağ kendinsin. Yani burada özgüvenle alakalı bir sıkıntıyı aşacaksın ve sen halledeceksin diyor. Düz bir zeminde, bana kalsa dikdörtgen bir tarla. Sanki tarlanın ortasında, hadi olsun masa. Masanın ortasındasınız ve siz diyorsunuz ki hadi gelin toparlanın ve biz bu konuşmaları burada bu şekilde kararlarla ancak aşabiliriz. Siz zaten yanı başınızdaki o insan ya sizin bakmakla mükellef olduğunuz ya da zaten aslında <coughs> Aşamayacağınız, yani onların yardımları size yeterli gelmeyeceği, aslında aşamamak derken yanlış kullandım. Sizin aslında onların yardımıyla bir şey yapamayacağınızın farkında olduğunuz bir yardım o. Ne zaman ki masada bir konuşma yapılacak, işte o zaman daha adımlarınız sağlamlaşacak. Bakın arkadaşlar, bir tane insan var. Beliniz bükülmüş. Ne dedim? Karşınızda şey hali var. Hesaplaşma var. İşte bir mahkeme olsun bu. Kimisi için iş değişikliğiydi. Acaba o mu? Kimisi için mahkeme sonucu ne olacak? Neyse, hani bu dileğiniz, isteğiniz arkadaşlar. Aslında orada gördüğüm hesaplaşma bu. Eğilmişsiniz birisine. Bakın, birisine eğilmişsiniz. Artık şey modundasınız. Sen kimsin ki? Yani birisi sizin zamanınızda çok kaygılandığınız, korktuğunuz, belki saygı duyduğunuz. Yani siz zaten istifa kararı vermişsiniz. Siz bu düşüncenizi söylerseniz ne yapacaklar? Kovacaklar mı ya? Dercesine, yani anlatabildim mi? Bunun en kötüsü ne olabilir ki? Dediğiniz bir konuda eğiliyorsunuz. Onun kulağına eğildiğinizi görüyorum. Bence bir gel buraya yaklaş, sana bir şey söyleyeceğim. Gerçek düşüncelerinizi söylüyorsunuz siz burada ya. Sizin artık hiçbir insanoğlundan korkunuz kalmamış. Yani ben şey dersin ya, mezardan babam çıksa, dedem çıksa, atam çıksa ben yine de yolumdan dönmem. Siz bu kararlılıkla aldığınız kararı uygulayacak döneme girmişsiniz artık. Yani hayırlı uğurlu olsun. Önünüze engel olarak gördüğünüz bir kişinin oldukça küçüleceği, yoluna devam edeceğin bir döngü içerisine girmişsin. Temmuz itibariyle sırtındaki hesaplaşma güdünle birlikte bakın ayağınızın altında kalmış bir şimdi batık para olarak çıkmış, biliyor musunuz? Yani siz aslında zamanında bir para batırmış ya da bir fırsat kaçırmış olabilirsiniz. Ama bu fırsat sizin için dünyanın sonundan ziyade, ki öyle düşündüğünüz zamanlar olmuş, bir hesaplaşmaya girdiğinizi gördüm. Ama hani hayat devam etmiş. Temmuz itibariyle sen o büyük kişiyi artık gözünde küçültmüşsün. Hayal kurduğunuzu görüyorum. Bazı hayalleriniz var. Özellikle Ağustos'la ilgili bana kalsa bu hayaller. Yazın şunu yaparım, Ağustos'ta bunu yaparım, şuraya giderim, böyle yaparım dediniz. A harfinden gelecek güzel destekleriniz var. Resmen bir geçmiş bir gelecek arasında kalacaksınız dediğim bir an var. Ve siz o noktada işte kendi kararlarınızı hatırlatıyorsunuz kendinize.
Ben artık böyle yapacağım. Hayır, ben şunu yapacağım. Bunu döneceğim dediğiniz bir döngüden geçiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden Ağustos sizin için çok daha hafif, daha rahatladığınız bir döngü olarak vermiş. Hesaplaşma dediğiniz duygu, özellikle bir mevki yüksekliği, statü sahibi bir insana karşı ya tamam artık sen kimsin ki der gibi çıkmışsınız. Aldığınız bir yol var. Bana kalsa Ağustos ayında partnerimle olayım mı olmayayım mı ya da partnerimle sanki ortak noktada ilerleyeyim ilerlemeyeyim mi diye bir arada kaldığınız var ama iki kişi var burada. İkisi de tam tepesine kısmetini almış ve şunu demek isterim. Siz birbirinizin kısmetisiniz. Siz aslında kısmetinizle tanışacaksınız. Siz birlikteliğinizle mutlu olacağınız güzel bir adım atacaksınız. Güzel bir dönem içerisine giriyorsunuz. Özellikle yaz kalabalık geçecek diyebilirim. Hani hanenin içi kalabalık çıkmış, bu sizin çevreniz, aklınızın içi ya da tam hanenizin ortası olarak değerlendiririm. Bilen bilir, sürekli takip eden arkadaşlarımdan. Güzel bir yaz olur. Çizginiz net zaten. Ters dönen insanlar var. Yani siz ayak bağı dediğiniz, kendinizce sıkıntı olduğunu düşündüğünüz, kendinizce keşke bu böyle yapmasaydı, bu böyle olmasaydı, şunu şöyle yapmasaydım dediklerinizle arkadaşlar bilin ki artık o insanlar sizin için ne bir engel teşkil edebilirler arkadaşlar, öyle diyeyim. Bariz ters duruyorlar, bariz. Yani artık hedefleri sizin yolunuzu şaşırtmaksa da engel edemezler size. Etki edemezler yani. Etkenliğini düşürmüş insanlarınız var. Önceden şuna dikkat eder, bunu yapardım, artık yapmayacağım. Doğru. Doğru yapıyorsun kendi adına diyor bu fal. Şimdi aile içerisinde yalnız bildiğiniz bir tane fayton içerisinde görüyorum. Fayton ne alaka olabilir? Bunun cevabı sizde ama. Tabii ki de at, bir taşınma yük. Özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül, evet. 3 aylık döngüden sonra veriyor. Siz Eylül ayında ailenizi bir yere taşıyabilir ya da bir mevki yüksekliği sağlayabilirsiniz ama şey gibi düşünün bunu. İş hayatınızda mesela işte müdür yardımcısıyken müdür olabilirsin. Bu bir mevki yüksekliğidir ama aileyi ne diye değerlendireceksin? Senin ailen işte X konuda sürekli adı ilk anılanlardan. İşte mesela bir miras olayı var. Kesin önce sizin aile ister diye biliniyordu önceden. Artık level atlamış. Hani önceden hep iflas eden aileydi senin aile. Ama şimdi level atlamış. Level atlamış yani siz statü sahibi olmuşsunuz. Aile kökü olarak ama. Hani bunu artık nasıl değerlendireceksiniz arkadaşlar?
Şöyle aşk hayatıyla ilgili ne görüyorum biliyor musunuz? Yani iki tane insan kafa kafaya vermiş. Bir engel var gibi ama o engel de yine kafa kafaya verme engel değil. Dizilmiş insanlar kolayla, bakın şurada bir tane dost gibi görünen bir insan. Güzel dost gibi görünen bir insan. Dost gibi görünen derken dost gibi görünüp de düşman çıkacak değil. Bir dost gibi görünüyor. Bir dostunuzun aracılığıyla siz hayalinizde bir yere gelmeye çalışacaksınız. Ama bunu evlilik olarak verdiği için ben de tabağınızda, fincanınızda ve tabakta da aynı şekilde iki kişiyi kafa kafaya gördüğüm için siz evliliğinizde ya da ilişki aşk hayatınızda şey diyebiliriz burada. Kesinlikle atılan adım kararları bunlar, adım kararları. Bir dostunuzdan da bu kararlarda aracıdır. Bir arkadaşınızın aracılığıyla tanışacakmışsınız gibi de olabilir. Aranızda geçecek olan sorunu bir arkadaşınız vesilesiyle çözecek olabilirsiniz. Ama ben burada net şunu söylemek isterim. Hayatınızın aşkla alakalı adım atılısı, ikinizin de birbirinizin kısmetiymiş gibi. Herkes kendi ikisi de emeklidir mesela. Kimse kimseyi maddi anlamda sömürmeyecek. Öyle düşünün, olur mu? İki kişi de karı koca çalışacaksınız, halledeceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Kariyer evinizde zaten hayalinizi şöyle yapmışsınız gibi. Ben uzun soluklu bir plan kurmuşsunuz kariyerinizde. Ben önce şu olurum, sonra da bu olurum gibi. Hakikaten de o çizgide ilerlemeye devam edeceğiniz. Yani sen çizginde ilerliyorsun ve yolun açık diyor kariyer kısmı. Ben önce şu üniversite, liseyi bitireceğim, sonra üniversite mezunu, sonra da şu olacağım, sonra da bu olacağım. Evet olursun. Kariyer hayatındaki çizdiğin planını sen hani bir plan çizmişsin. Bu yaz işte şunu ödeyeceğim, sonra da beklerim işte emekli de olurum. Evet olursun. Anlatabildim değil mi? Yani beklenilenin olacağı, kurduğun planın devam edeceği ve yolunun açık olduğunu söyler burası bana. Ben de sadece gördüğümü açıklarım açıkçası. Hakkınızda da güzel şeyler temenni ederim. Her zaman dinleyen arkadaşlarım bilirler ama hep de dediğim gibi hem onların istekleri ve de yeni katılacak arkadaşlarıma küçücük bir umut olabilmek niyetiyle falımın sonundaki sohbeti sizin falınıza baktım. Nasılsın şimdi görüşmeyeli diyormuşum gibi hissettiğimden yapmaktayım. Enerjinize, varlığınıza hissettirdiğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sizler de eksik olmayın. Tabii ki de çok büyük sıkıntılarla mücadele ediyorsunuzdur. Hepimizin hayat sınavları başka oluyor maalesef. Keşke sınavlardan geçmesek, hayat hep bayram olsa ama işte senin dersin başka oluyor, benim dersim başka, benimki sana uymuyor, seninki bana. Hayat mücadelesi devam etmekte. Birileri yüzünden bazen başımıza bunlar gelebiliyor.
Ama ben işte bu noktada şöyle bakan biriyim. Hepiniz gibi öncelikle keşke yaşamasaydım diye isyanlarım, sonrasında aynısını keşke yaşasa diye dualarım oldu ama şimdi beddua enerjisini eden bir insanın her şeyden önce bedduadan dolayı negatife dili alışıyor. Bu sefer bardak çatlıyor. Ay Allah kahretmesin. O alıyor, vah mahvetmesin. Hani ağzınızdan hayırlı bir şey çıkmaz oluyor. Ve bu da tabii ki de senin aslında güzel günler yaşamana baltalayıcı bir enerji. Ondan dolayı yani bundan sebep diyorum ki arkadaşlar negatif şeyler yaşıyorsunuzdur. Sınavınız olarak bakın. Size bunu kim yaşattıysa ilahi adalet zaten evrende er geç tecelli ediyor. Siz kişi kendi topuna sıkıyor aslında. Bu sebepten dolayı diyorum ki size ben ilahi adaleti teslim edin. Er geç tecelli edecek. Bedduadan ziyade kendinize pozitif bütün enerjilerinizi çekin ve bütün güzellikler sizin olsun diyorum arkadaşlar. Tabii ki de yarınlardan umudunuzu yitirmeyin. En büyük gardımız aslında güçlü kalışımız ve yani umudumuzu yitirmemek olduğundan umudunuzu yitirmeyin, güçlü kalın diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Güzel bir hafta sonu olsun hepimize. Bir sonraki açılıma kadar her zaman söylediğim gibi başta sağlık. Sağlığımız yerindeyse birçok şeyi halledeceğiz. Zaman size bunu gösterecek arkadaşlar. O yüzden ya sabır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.